Sure 24 Işık El-Nur. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Bir sure ki indirdik ve yasa olarak hükme bağladık. Onun içinde apaçık vahiyler vahyettik ki dikkate alasınız. Zina. Zina eden kadın ve zina eden erkeğin her birini 100 kırbaç darbesiyle kırbaçlayın. Eğer Tanrı'ya ve son güne gerçekten iman ediyorsanız. Tanrı'nın yasasını yerine getirmede acıma duygusu sizi etkileyerek yönlendirmesin ve cezalarına bir grup imanlı şahit olsun. Zina eden erkek eninde sonunda zina eden bir kadınla veya bir puta tapanla evlenir ve zina eden kadın da eninde sonunda zina eden bir erkekle veya bir puta tapanla evlenir. Bu imanlılara haram kılınmıştır. Evli kadınlara zina suçu atıp ardından 4 şahit getiremeyenleri 80 kırbaç darbesiyle kırbaçlayın ve onlardan hiçbir tanıklık kabul etmeyin. Onlar kötü kimselerdir. Eğer ondan sonra tövbe ederlerse ve kendilerini düzeltirlerse, o zaman Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Başka şahitler olmadan kendi eşlerini suçlayanlara gelince, eğer doğruyu söylediğine dair Tanrı adına 4 defa yemin ederse, o zaman tanıklık kabul edilir. 5. yemin eğer yalan söylüyorsa, Tanrı'nın lanetini üzerine çekmektir. Eğer kadın onun yalancı olduğuna dair Tanrı adına 4 defa yemin ederse, masum sayılmalıdır. 5. yemin, eğer kocası doğruyu söylüyorsa, kadının Tanrı'nın gazabını üzerine çekmesidir. Bu, Tanrı'nın size karşı lütfu ve merhametidir. Tanrı, günahın bedelinden kurtarandır, en bilge olandır. Dedikodular ve kanıtlanmamış suçlamalarla nasıl başa çıkılır? Aranızdan bir çete büyük bir yalan uydurdu. Onun sizin için kötü olduğunu sanmayın. Aksine o sizin için iyi oldu. Bu arada her biri bu suçtan bir pay kazandı. Bütün olayı başlatan kişiye gelince, o korkunç bir azabı üzerine çekti. Onu işittiğiniz vakit iman eden erkeklerin ve iman eden kadınların birbirleri hakkında daha iyi düşüncelere sahip olmaları ve bu belli ki büyük bir yalan demeleri gerekirdi. Yalnızca 4 şahit getirmeleri durumunda onlara inanabilirsiniz. Eğer şahitleri getiremezlerse o halde onlar Tanrı'ya göre yalancıdırlar.
Eğer Tanrı'nın size karşı lütfu ve hem bu dünyadaki hem de ahiretteki merhameti olmasaydı, bu olaydan ötürü büyük bir azaba maruz kalacaktınız. Onu kendi dillerinizle uydurdunuz ve geri kalanınız da kanıt olmadan ağızlarınızla onu tekrarladınız. Tanrı'ya göre o büyük bir şeyken siz onun basit bir şey olduğunu zannettiniz. Ne yapmalı? Onu işittiğiniz vakit bunu dilimize dolamayacağız. Sana yücelik olsun. Bu büyük bir yalandır demeliydiniz. Tanrı onu bir daha asla yapmayasınız diye size öğüt veriyor. Eğer imanlılar iseniz. Tanrı vahiylerini sizin için bu şekilde açıklar. Tanrı her şeyi bilendir, bilgedir. İmanlılar arasında ahlaksızlığın yayılmasını görmekten hoşlananlar, bu hayatta da ahirette de acı veren bir azabı üzerlerine çektiler. Tanrı bilir, oysa siz bilmezsiniz. Tanrı size lütfunu ve merhametini yağdırır. Tanrı imanlılara karşı en iyi olandır, en merhametli olandır. Şeytan asılsız suçlamaları teşvik eder. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarını izlemeyin. Şeytanın adımlarını izleyen herkes bilmelidir ki o kötülüğü ve ahlaksızlığı savunur. Eğer Tanrı'nın size karşı lütfu ve merhameti olmasaydı, hiçbiriniz arınmamıştınız. Fakat Tanrı irade ettiği kişiyi arındırır. Tanrı işitendir, bilendir. Aranızdan imkanlarla ve zenginlikle nimetlendirilmiş olanlar, akrabalarına, yoksullara ve Tanrı uğrunda göç edenlere karşı hayırsever olsunlar. Onlara nezaket ve hoşgörü ile davransınlar. Tanrı'nın bağışlamasına erişmeyi sevmez misiniz? Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Büyük günah. Şüphesiz takva ehli olan imanlı evli kadınlara yalan yere iftira atanlar, bu hayatta da ahirette de kınanmayı üzerlerine çektiler. Onlar korkunç bir azabı üzerlerine çektiler. Gün gelecek kendi dilleri, elleri ve ayakları onların yapmış oldukları her şeye şahitlik edecek. O gün Tanrı onlara yaptıklarının karşılığını tam olarak verecektir ve onlar Tanrı'nın gerçek olduğunu öğreneceklerdir. Kötü kadınlar kötü erkekler için, kötü erkekler kötü kadınlar içindir ve iyi kadınlar iyi erkekler için, iyi erkekler de iyi kadınlar içindir.
İkinci kısım bu tür suçlamalardan uzaktır. Onlar bağışlanmayı ve cömert bir ödülü elde ettiler. İlahi görgü kuralları. Ey iman edenler! Kendi evlerinizden başka evlere orada oturanlardan izin almadan ve onları selamlamadan girmeyin. Bu sizin için daha iyidir ki dikkate alasınız. Eğer onlarda hiç kimseyi bulamazsanız, izin alıncaya kadar onlara girmeyin. Eğer size geri dönün denildiyse, geri dönmelisiniz. Bu sizin için daha nezihtir. Tanrı yaptığınız her şeyin tamamen farkındadır. İçerisinde size ait bir şeylerin olduğu oturulmayan evlere girmekle hiçbir hata işlemiş olmazsınız. Tanrı açığa vurduğunuz her şeyi ve gizlediğiniz her şeyi bilir. İmanlılar için giyinme kuralı. İmanlı erkeklere söyle, gözlerine hakim olsunlar ve kadınlara gözlerini dikip bakmasınlar ve iffetlerini korusunlar. Bu onlar için daha temizdir. Tanrı yaptıkları her şeyden tamamen haberdardır. Ve imanlı kadınlara gözlerine hakim olmalarını ve iffetlerini korumalarını söyle. Gerekli olanlar dışında vücutlarının herhangi bir bölümünü teşhir etmesinler. Göğüslerini örtsünler ve kocaları, babaları, kocalarının babaları, oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, diğer kadınlar, cinsel iktidara sahip olmayan erkek hizmetçiler veya işçiler ya da ergenliğe ulaşmamış çocukların varlığı dışında bu kuralı esnetmesinler. Vücutlarının belli detaylarını sallayıp teşhir etmek için yürürken ayaklarını vurmasınlar. Ey siz imanlılar! Hepiniz Tanrı'ya tövbe edin ki başarılı olasınız. Ahlaksızlığı önlemek için evliliği teşvik edin. Aranızdan bekar olanları evlenmeye teşvik edin. Eğer fakirlerse aranızdaki erkek ve kadın hizmetçilerden doğru kimselerle evlenebilirler. Tanrı onları kendi lütfundan zengin edecektir. Tanrı cömerttir, bilendir. Maddi olarak evliliğe gücü yetemeyenler, Tanrı onlara lütfundan verinceye kadar iffetlerini muhafaza etsinler. Hizmetkarlarınızdan evlenmek için serbest kalmak isteyenlerin dürüst olduklarını fark ettiğinizde, onların isteğini yerine getirin ve Tanrı'nın size ihsan ettiği kendi parasından onlara verin. Eğer iffetli olmayı istiyorlarsa, bu dünyanın menfaatini arayıp kızlarınızı fuhuşa zorlamayın. Kim onları zorlarsa, o zaman Tanrı onlar zorlandığı için bağışlayıcıdır, merhametlidir.
Biz size açıklığa kavuşturucu vahiyler, geçmiş nesillerden örnekler ve doğrular için bir aydınlanma vahyettik. Tanrı. Tanrı göklerin ve yerin ışığıdır. Onun ışığının alegorisi bir cam kabın içine yerleştirilmiş lambanın arkasındaki bir çukur ayna gibidir. O cam kap ise parlak, inci benzeri bir yıldız gibidir. Yakıtı ne doğuya ne batıya özgü olmayan, yağ üreten bereketli bir ağaçtan sağlanır. Yağı neredeyse kendi kendine ışık verir. Tutuşturmak için ateşe ihtiyacı yoktur. Işık üstüne ışık. Kim rehberlik edilmeyi irade ederse, Tanrı onu kendi ışığına yönlendirir. Tanrı böylelikle insanlar için meseller verir. Tanrı her şeyin tamamen farkındadır. Tanrı tarafından yüceltilen evlerde Tanrı'nın rehberliği bulunur. Çünkü oralarda O'nun adı anılır. Onu yüceltirler oralarda. Gece, gündüz. Mescitlere sıkça gidenler. Ticaretin veya alışverişin kendilerini Tanrı'yı anmaktan alıkoymadığı insanlar, onlar iletişim dualarını, namazı yerine getirirler. Zorunlu bağışı, zekatı verirler ve onlar akılların ve gözlerin dehşete düşeceği günün bilincindedirler. Tanrı onları iyi işleri için kesinlikle ödüllendirecektir ve onlara lütfunu yağdıracaktır. Tanrı irade ettiği kişiye sınırsız şekilde rızık sağlar. Bir serabın peşine düşmek. İnkar edenlere gelince, onların işleri çöldeki bir serap gibidir. Susuz bir kişi onun su olduğunu zanneder. Fakat ona ulaştığında onun hiçbir şey olmadığını bulur ve onun yerine orada işlerinin karşılığını tam olarak verecek olan Tanrı'yı bulur. Tanrı en etkili hesap görendir. Tanrı'dan sürgün, büsbütün karanlık. Başka bir alegori, yoğun bir sisle birlikte dalgalar üstüne dalgaların olduğu, azgın bir okyanusun ortasında büsbütün karanlıkta olmaktır. Karanlık üstüne karanlık. Eğer kendi eline baksaydı, onu zar zor görebilirdi. Tanrı'nın ışıktan yoksun bıraktığı kimsenin hiçbir ışığı olamaz. Göklerde ve yerde bulunan herkesin, hatta bir dizi halinde uçarlarken kuşların bile Tanrı'yı yücelttiğini fark etmiyor musun? Her biri kendi duasını ve yüceltme şeklini bilir. Tanrı onların yaptığı her şeyin tamamen farkındadır. Tanrı'ya aittir göklerin ve yerin egemenliği ve Tanrı'yadır son varış. Tanrı'nın bulutları sürdüğünü, Sonra onları bir araya getirdiğini, sonra onları birbiri üstüne yığdığını, ardından da senin onlardan çıkan yağmuru gördüğünü fark etmiyor musun? İrade ettiği kimseleri kaplamak için gökyüzünden yığınla kar indirirken, irade ettiği kimselerden de onu çevirir. Karın parlaklığı neredeyse gözleri kör eder. Tanrı geceyi ve gündüzü kontrol eder. Bu, gözleri olanlar için bir ders olmalıdır. Ve Tanrı her canlı yaratığı sudan yarattı. Bazıları karınları üzerinde yürür. Bazıları iki ayak üzerinde yürür. Ve bazıları da dördü üzerinde yürür. Tanrı irade ettiğini yaratır. Tanrı her şeye gücü yetendir. Biz sana açıklığa kavuşturucu vahiyler indirdik. Sonra Tanrı her kim irade ederse ona dosdoğru bir yolda rehberlik eder. Tanrı elçisi yoluyla talimatlar gönderir. Onlar Tanrı'ya ve elçiye iman ediyoruz ve de itaat ediyoruz derler. Fakat öte yandan bazıları sonradan geriye çekilir. Bunlar imanlılar değildirler. Aralarında hüküm vermesi için Tanrı'ya ve elçisine davet edildiklerinde onlardan bazıları mutsuz olur. Ancak eğer hüküm onların lehine ise onu seve seve kabul ederler. Kalplerinde bir hastalık mı var? Kuşku mu duyuyorlar? Tanrı'nın ve elçisinin kendilerine haksızca davranmasından mı korkuyorlar? Aslında haksız olanlar onlardır. İmanlılar Tanrı'ya ve elçisine tereddüt etmeden itaat ederler. İşlerinde hüküm vermesi için Tanrı'ya ve elçisine davet edildiklerinde imanlıların tek sözü işitiyoruz ve itaat ediyoruz demeleridir. Bunlar kazananlardır. Tanrı'ya ve elçisine itaat edenler ve Tanrı'ya derin saygı duyup onu gözetenler, işte bunlar muzaffer kimselerdir. Tanrı adına ciddiyetle yemin ederler, eğer harekete geçmelerini emretseymişsin, onlar harekete geçerlermiş. De ki, yemin etmeyin. İtaat bir yükümlülüktür. Tanrı yaptığınız her şeyden tamamen haberdardır. De ki, Tanrı'ya itaat edin ve elçiye de itaat edin. Eğer reddederlerse, o zaman o kendi yükümlülüklerinden sorumludur ve siz de kendi yükümlülüklerinizden sorumlusunuz. Eğer ona itaat ederseniz, rehberlik edileceksiniz. Elçinin tek görevi mesajı iletmektir. Tanrı'nın vaadi. Yeryüzünde krallar ve kraliçeler.
Tanrı aranızdan iman edip doğru bir hayat sürenlere, kendilerinden öncekileri yaptığı gibi onları da yeryüzünde egemenler yapacağına, onlar için seçtiği dini onlara tesis edeceğine ve onlar için korkunun yerine barışı ve güvenliği geçireceğine söz verir. Bütün bunlar yalnızca bana taptıkları içindir. Onlar benim yanıma asla herhangi bir put yerleştirmezler. Bundan sonra inkar edenler gerçekten kötü kimselerdir. Başarının formülü. İletişim dualarını, namazı yerine getirin. Zorunlu bağışı, zekatı verin ve elçiye itaat edin ki rahmete erişesiniz. İnkar edenlerin yanlarına kar kalacağını sanmayın. Nihai meskenleri cehennemdir. Ne berbat bir kader. Görgü kuralları. Adıyla bahsedilen iki namaz. Ey iman edenler! Odalarınıza girmeden önce hizmetlileriniz ve ergenliğe erişmemiş çocuklarınız izin istemeliler. Bu üç durumda yapılmak zorundadır. Şafak namazından önce, öğle vakti dinlenmek için giysilerinizi değiştirdiğinizde ve yatsı namazından sonra. Bunlar sizin için üç özel vakittir. Diğer vakitlerde birbirinizle haşır neşir olmanız sizin için yahut onlar için yanlış değildir. Tanrı sizin için vahiylerini bu şekilde açıklığa kavuşturur. Tanrı her şeyi bilendir, en bilge olandır. Çocuklar ergenliğe eriştiklerinde kendilerinden önce yetişkin olanlar girmeden önce nasıl izin istedilerse onlar da girmeden önce öyle izin istemeliler. Tanrı vahiylerini sizin için bu şekilde açıklığa kavuşturur. Tanrı her şeyi bilendir, en bilge olandır. Mütevazı giyinin. Evlenme beklentisi olmayan yaşlı kadınlar, vücutlarını çok fazla teşhir etmemek kaydıyla giyinme kuralını esneterek yanlış bir şey yapmış olmazlar. Mütevazılığı muhafaza etmek onlar için daha iyidir. Tanrı işitendir, bilendir. Yemeğinizin helal olduğundan emin olun. Siz evlerinizde veya babalarınızın evlerinde veya annelerinizin evlerinde veya erkek kardeşlerinizin evlerinde veya kız kardeşlerinizin evlerinde veya amcalarınızın evlerinde veya halalarınızın evlerinde veya dayılarınızın evlerinde veya teyzelerinizin evlerinde veya size ait olan ve anahtarlarına sahip olduğunuz evlerde veya arkadaşlarınızın evlerinde yemenizden dolayı kınanamazsınız.
Aynı şekilde kör de kınanamaz, topal da kınanamaz ve engelli de kınanamaz. Birlikte yahut ayrı ayrı yiyerek de yanlış bir şey yapmış olmazsınız. Herhangi bir eve girdiğinizde birbirinizi Tanrı'dan kutlu ve güzel bir selam ile selamlayın. Tanrı sizin için vahiyleri bu şekilde açıklar ki anlayasınız. Gerçek imanlılar Tanrı'ya ve elçisine iman edenlerdir ve bir cemaat toplantısında onunla birlikte olduklarında onu izinsiz terk etmezler. İzin isteyenler Tanrı'ya ve elçisine iman edenlerdir. Bazı işleriyle meşgul olmak üzere senden izin isterlerse, dilediğine izin verebilirsin ve Tanrı'dan onları bağışlamasını isteyebilirsin. Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Elçinin taleplerine, birbirinizin taleplerine verdiğiniz karşılık gibi karşılık vermeyin. Tanrı aranızdan sudan bahanelerle gizlice sıvışanların tamamen farkındadır. Onun emirlerine itaat etmeyenler bir felaketin kendilerini vurmasından veya şiddetli bir azaptan sakınsınlar. Kesinlikle Tanrı'ya aittir göklerdeki ve yerdeki her şey. O, içinde bulunabileceğiniz her durumu tam olarak bilir. Ona döndürüldüğünüz gün yapmış oldukları her şeyi onlara bildirecektir. Tanrı her şeyin tamamen farkındadır.